Merhabalar arkadaşlar, Kelebek Emir kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube'da yoktum. Bugün sizlerle TikTok videolarımı inceleyeceğiz.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama en geldi zaman. Kalbim buz gibi benden uzak.
Bir seni sevmişim yalan dünyada.
Döktüğüm gözyaşı uğruna feda.
En güzel aşkları yaşadım ama.
Şampiyon görmeden girmem toprağa.
Arasan dünyayı eşi bulunmaz.
Öyle bir sevda ki o.
Erzurum yaylası yok, el vurma, el vurma, el vurma yaralı.
Haykırılarsın sesin doruklara söyle. Engel dayanır mı Fenerbahçe'ye bağırır. Ulan Fenerbahçe çok yaşa diye lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay. La lay la lay la lay la lay la lay la. Susma.
Yok gel bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten.
Özil.
Oo, gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde mutlu olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.